Vallahi söylemeye dilim var mı ama bu Meryem bize resmen kazık attı ya. Hoş geldin Meryem. İyi iş başardın. Doktor. Burada kimse oturmuyor. Bu Meryem denen fırıldak tospa kesin olarak bizi kandırdı. Neredesin hain ha? Dosyayı kime sattın? Bu Yavuz Köpeği'ne mi sattın o dosyayı ha? Evi sarıyorlar. Bize tuzak kurdun değil mi? Bize tuzak kurdun. Aga dikkat etken Durma lan! Roketle şunları! <laughs> Songurlar yeni bölümüyle yarın akşam saman.